Fakat esas mesele dananın kuyruğu Suriye konusunda kopacak. Çünkü esas mesele yani Irak'taki PKK militanları değil veya işte örgütün kendisini feshetmesi ve Türkiye'deki zaten fiiliyatta sonlandırmış olduğu mücadeleyi hukuken de veya resmi olarak kendilerince resmi olarak da sonlandırması gibi bir durum değil mesele. Mesele Suriye'de çok ciddi bir yapılanma var. Aynı Kuzey Irak'taki gibi Suriye'de otonom bir bölge var. Rojava bölgesi var. Ve bu bölgeyi Türkiye ortadan kaldırmak istiyor. Ve bence Öcalan'la yapılan pazarlıkları bu Rojava bağlamı dışında değerlendirmek de çok mantıklı değil. Türkiye'nin esas isteği Öcalan'ın etkisini kullanarak Rojava bölgesini de silahsızlandırması. Burada Türkiye'nin talepleri sadece içerisiyle sınırlı değil. Dışarıda da Türkiye'nin bir takım talepleri var. Biliyorsunuz Turkiye Kurdeşen olmuş gibi kaşınıyor. Nasıl kaşınıyor? Lozan'la kendisine verilmiş olan, Lozan'la tayin edilmiş olan sınırların dışında çok ciddi bir motivasyonu var Türkiye'nin. Yani özellikle bugün Suriye'de çok somut bir şekilde belli bir bölgeyi Türkiye idare ediyor. Yani oraya kaymakam atamış, yönetici atamış, polis atamış. Yani o okul yapıyor oraya, bayrak direğine Türk bayrağı çekiyor. Böyle bir yapı var yani şu anda. Türkiye benim kanaatimce, biraz spekülatif bir alan ama Rojava'ya son vererek Suriye'nin kuzeyindeki egemenliğini berkitmek, pekiştirmek istiyor. Ben böyle bir yaklaşım olduğu kanaatindeyim. Ve Suriye genelinde Suriye'yi vasal bir devlete dönüştürmüş zaten. Türkiye'nin şu anki yaklaşımı Suriye'de biliyorsunuz Colani iktidarı ile beraber kendisinin çok etkin olduğu veya etkin olmaya çalıştığı bir yapı söz konusu oldu Esad'ın gidişinden sonra. Güneyden de İsrail bastırıyor. Güneyden de İsrail işte Dürzilerle veya işte Alevilerle flört halinde. Kürtlere de kısmen destek olmaya çalışıyorlar. Böyle bir güç mücadelesi var Suriye.
Yani hocam Suriye